Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba. Bugün yanımızda bir misafirimiz, arkadaşımız, konuğumuz da var. Naz Kuş da bizimle. Bugün hep beraber ne oynuyoruz?
Çizen burun.
Sen Çizen buldu.
Çizen burun oynuyoruz. Hep beraber yarışacağız şimdi. Bakalım kim kazanacak. Açıyorum kutumuzu.
Aç.
İşte burada. Malzemelerimiz bunlar.
Biz açmıştık, çok oynamıştık.
Evet biz dayanamadık açtık oynadık. Bayağı da keyifli vakit geçirdik bununla. Bu gözlüğümüz. Gözlüğümüzün ucuna şimdi kalemimizi takacağız.
Önce ne?
Önce Naz başlasın misafirimiz.
Yok bence yalan başlasın.
Aa, aa evet doğru çünkü Naz da görsün oyunun nasıl oynandığını hem tecrübe etmiş olsun.
Ben <laughs> ben yapabilir miyim?
Önce sen mi? Olur mu?
Olur.
Olur tamam. Önce Yaman başlasın.
Zaten ben zengin çizerken bir çizgiyi bil- buluyorum.
Ay rengi. Tamam. Rengin kuşa takalım o zaman. Renkli kuş hazır.
Ben
Çünkü önce sen mi gel?
Bu ne şimdi? Ne çizdi?
Balina.
Balina mı?
Hayır.
Yunus.
Hayır.
Naz dağ dedi. Dağ da mı değil?
Bir tane göz var.
Köpek balığı bence.
Köpek balığı mı?
Yok.
Ne? Sen söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Tek gözlü köpek balığı diyeceksin ama.
Tek gözlü köpek balığı.
Köpek balığı bildin ama tek gözlü.
Ayrıntısı önemli. Ama güzel çizdin.
Evet.
Gösterelim şöyle. Gayet başarılı bir çizim. Silelim şimdi.
Şimdi eee,
Nasıl iki dakikada çizdi?
Sıra Naz Kuş'ta.
Oldu mu?
Oldu.
çok severim.
Naz çok heyecanlı. Seç bakalım. Bir tahmininiz var mı çocuklar?
Tavşan.
Tavşan.
Hayır.
Daha bitmemiş çizimi.
Ne olabilir bu?
Tamam bitti.
Güneş.
Bilgisayar.
Hayır ama yaklaştım.
Laptop.
Hayır.
iPad.
Hayır.
Aa, bilgisayara yaklaştın deyince.
Böyle iPad mi olur?
Dur biraz daha tahmin etmeye çalış.
İçinde bir şey oynuyor.
İçinde bir şey oynuyor.
Ee,
Yemek. Hayır.
Neymiş bu ya?
Erada. Erada.
Bakalım başka tahmini olan var mı?
Yok.
Naz söylesin o zaman bize.
Oy.
Ne?
Ay düştü bir şey olmaz.
Televizyonda bir şey oynuyor.
Televizyonmuş. Bilemedik televizyonu. Tamam şu ana kadar herkes sıfır. Sıra Yaman'a geçti. Biz de bu boyaları hep rengin siliyor. Rengin silsin.
İnşallah.
<laughs> Yaman çok heyecanlı.
Kalemlik.
Geç.
Kalemlik.
Kalemlik.
Aa, bravo. Naz bildi.
Ben de bildim önce.
Ben daha çizmeden bittim.
Ben.
Nasıl bir?
Naz kazandı ya. Şöyle kimin kazandığı belli olsun diye, skor belli olsun diye önce yazalım. Gösteriyorum. Şu andaki skora göre Naz önde. Sıra bende. Kartları karıştırayım, karıştırayım, karıştırayım. Şu kartı seçiyorum. Şunu çizeceğim. Bakalım bilebilecekler mi?
Sayarım.
Biraz kolay seçtim kendime, yalan yok. <laughs> Allah, takması çok zor.
Bu ne yapıyor?
Ev.
Ev.
Ne?
Çatı.
Çatı evet ama Naz kuş bildi.
Çatı bildi. Ben ben de beraber bildim.
Evet bu bir evdi. Naz'la rengin bildi. Bravo. Ama bir de çizeyim ya nasıl çizdiğimi görsünler.
Ben puanları yazayım mı?
Evet. Şöyle. Bence gayet de güzel çizdim ha. Değil mi?
Evet.
Çizebiliyorum. Yapabiliyorum bunu.
Ben ikiyim, rengin bir, diğerleri sıfır.
Sıla renginde. Sıla renginde.
Diğerleri sıfır.
Sıla renginde.
Tamam.
Zengin ama bozuk bir şey çizme.
Bozuk bir şey çizme diyor Yaman da hani burnunu böyle çizebildiğin kadarını çiziyorsun. İlla ki bozuluyor o çizdiğin şey.
Evet.
Benim çizdiğim alakasızdı.
Olsun olsun. Ben mesela ben televizyonu farklı çizerdim. Yalan yok ama herkesin hayal gücü, düşünme tarzı hepsi çok başka.
Kedi mi?
Araba yok.
Kedi?
Tekerleği yok. Kızak. Ya. Kızak benziyor.
Kap.
Ağaç, çiçek, palmiye ağacı, halı, paspas.
Yok. Yok. Aa. Yok. Gözleri var görüyor musunuz?
Aa yo gözlerini görmedim.
İnsan. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Fare.
Fare mi?
Hı. Küçük çünkü.
Gerçekten de benzedi.
Bir göster bakalım çizdiğini.
Öyle de fareye benzememiş. Yorumlarda yazın fareye benzemiş mi bu?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence benzemiş.
Bence de.
Söyledikten sonra şöyle bir dikkatli bakınca anlıyorsun. Çizme sırası Naz Kuş'ta. Bakalım bu sefer şansına ne çıkacak? İnşallah ben tahmin ederim. Bu yarışmayı ben kazanacağım.
Ben.
Ben, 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 ben.
Ben. Ben. Ben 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 ben.
Ama biz sıfırız.
Biz sıfırız evet. Sıfır puanıma bakmadan yarışmayı ben kazanacağım diyorum.
Fil. Fil.
Hayır.
Bebek.
Hayır.
Çiçek.
Hayır.
Çek.
Pervane.
Ayakları var görmüyor musunuz?
Bu, bu bir hayvan.
Ah!
Fil. Sincap.
Hayır.
Bitti. Biraz daha tahmin etmeye çalışalım.
Hayır.
Ama çok fareye benzedi bu ya.
Buzlarda yaşıyor.
Penguen.
Evet.
Bu var ya resmen bir kız dayanışması oldu. Naz kopyayı verdi. Rengin bildi. Bravo. Yaman'ın morali bozuldu. <laughs> Yaman bozma moralini. Ben de sıfırım.
Rengine bir
Ha, rengine bir yazacaksın bize sıfır sıfır.
Sen
Sen busun. Sen ikisin. Naz da iki. Yaman'la ben hala sıfırız.
Yaman başladı.
Yaman biz puanlamayı yaparken çizimini yapmış bile. Televizyon.
Televizyonla alakası yok bunun. Radyo. Bir tür yemek.
Pasta.
Pasta. Hayır.
Bilemedim ben. Bu nasıl bir alet?
Ne biliyor musunuz?
Ne?
Ne?
Yoğurt.
Ne?
Yoğurt mu?
Yoğurt mu?
Yoğurt. Yoğurdun o uzun şeyi kaşık mı içinde?
Bu.
Hayal gücünü yerim senin.
Sen kimde? Sen hiç yapmadın.
Aa ben yapmadım değil mi?
Evet.
Yaman çok strese girdi. Ben kazanamayacağım galiba. 5 tur yaparsak geriye son iki tur kaldı. Ben nasıl kazanacağım diye.
Daha üç tur var.
Daha 3 tur var. Yarış tamamen bitmedi dostum.
Sen bunu yapıyorsun.
Hangisi?
Gözümü de kapatayım.
Yuvarlak ne olabilir?
Kol saati.
Futbol topu.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Sen buraları gördüğün için söylüyorsun. Aa, buldum hileyi. Naz okuma yazma bildiği için buradaki şeylerden direkt biliyor. Bunu saymıyorum. Ben şimdi o zaman kartlar bir de bir tane daha kart seçeceğim. Onu da Naz'a göstermeyeceğim. Öyle tahmin etmeye çalışacak. Çok da kolaydı ya. Keşke kol saati olsaydı. Bunu seçmeyeceğim. Onu alırken onu da gördün ne olduğunu. Heh, buldum. Şimdi burada da siz çok iyi biliyorsunuz diyemeyin. Yoksa ben mi çok iyi çiziyorum?
Çatal.
Bildi.
Çatal.
Yaman bildi.
O ne?
Yaman 1, Rengin 2, Naz 2. Ben hala skorda sıfırım. Yani istikrarımı sıfırla koruyorum.
Nine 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 çok bir nine nine nine. Şapidi şapidi nine nine.
Bu oyun sırf Yaman oyunda bir puan aldı diye. Bekliyoruz Rengin'in çizmesini. Rengin şu anda herkesi burnuyla çizmekle tehdit ediyor. Bulut.
Tarif Nikol, değil değil değil, Nikol da değil. Çok böyle.
Balina.
Ay. Bu ne?
Ne
Hiçbirimiz bilemedik.
Yemek mi?
Ah, fırlıyor.
Ne?
Ahtapot fırlıyor dedi.
Değil değil değil. Şaka.
Değil. Neydi peki?
Bu ne biliyor musun?
Ne?
Başkan fırlıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle hikaye gibi olmaması gerekiyor.
Evet.
Şimdi okuma yazma bilmedikleri için biz onlara karttan bir şey söylemiyoruz. Onlar akıllarına geleni yazıyorlar ama seninki çok hikaye gibi oldu kızım. Mesela tek bir şey çiz işte. Gözlük, cüzdan, çanta, kanepe o tarz olsun tamam mı?
Tamam tamam.
Tamam anlaştık.
Ben
Dırım dırım bakalım kim birinci olacak.
bence ev ben
O kadar böyle kendine inanmayarak söyledik ya ama böyle bence ben sen hiç bakmadın. Sen en dürüstümüzsün.
dudak.
Evet.
İnanmıyorum. Helal olsun seni tebrik ediyorum Rengin. Naz sıfır, Yaman sıfır, Rengin bir. Ay ben sıfırım ya. Yani bir tane bile bilemedim yahu. Bu arada biz atlamışız Yaman'a çizdirmeyi. Yaman bizi uyardı. O yüzden Yaman şimdi iki kere üst üste çizecek. Ondan sonra tekrar normal turumuza devam edeceğiz.
Bir emoji mi? Böyle duran. Unicorn.
Ne kadar?
Sandalye.
Masa. Eşya mı?
Eşya değil. Biliyor musunuz? Çeşme.
Hepimiz sıfır çektik. Ay çok heyecanlıyız. Yaman seni bekliyoruz.
Lale.
Nerede?
Yok.
Yu.
Şarj kablosu.
Aa.
Papatya. Çim.
Aa.
Ağaç.
Böyle şey mi oldu hiç?
Ağaç. Tavus kuşu.
Ne biliyor musunuz? Tek tek.
Tekne mi?
O ne?
Böyle tekne mi olur?
Tek.
İyi de tekne hayvan değil zaten. Çiçek dedik çok yaklaştınız dedin ya.
O ne ya?
E papağan vardı.
Te.
Korsanların teknesinde.
Ondan mı?
Çocuk hayal gücüne bakar mısınız? Hayvan söyledin diyorum. E diyor teknede diyor korsanların teknesinde papağan vardı diyor. Hayvanda yaklaştınız diyor. Seni tebrik ediyorum.
Gerçekten.
Hayal gücünden dolayı Yaman seni tebrik ediyorum. Gene sıfırı çektik. Yaz Naz.
Gene mi?
Hazırsan başla.
Balık yaklaştım yana. Kılıç balığı.
Köpek balığı.
Yok.
Köpek balığı.
Kılıç balığı. Kılıç balığı evet.
Bu turun galibi Yaman.
Gene mi?
Şimdi Naz bize puanlamayı söylesin. Hangimiz kaç puandayız?
Ben 2 puandayım. Yaman 2 puanda. Zengin 3 puanda. Hande 0.
Evet Naz çiziyor.
Bitti.
Masa.
Hayır.
Piyano.
Evet.
Bildim, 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 bildim. Yani bu oyunu benim kazanamadığım ayan beyan ortada. Çünkü neden?
Kesin.
Kesin. Çünkü şimdi ben çizeceğim ve oyun bitecek. Seçtim. Sen bakma. <laughs> Öğrendim artık taktiğini. Hazırsanız başlıyorum. Çok heyecanlandım şu an.
Yumurtalık.
Türet.
Yumurta.
Evet.
Ben üç.
Hemen skoru hesaplıyor. Naz bize puanlarımızı açıklasın.
Ben 2'yim. Yaman 3, Zengin 3, Hande 1.
Hadi bir. Bu oyunun galibi Rengin'le Yaman oldu.
Zengin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video bitti.